Merhaba chat. Merhaba.
Bir tane yak bırak. Bir tane yak bırak.
Yok sadece bir tane. yok abi yok Oğlum ya.
Bir kere yak bırak. Abicim orada helikopter pisti var ya.
Evet.
Bir kere yak bırak.
Yok oğlum.
Bak.
Hayır bak.
Bak.
Kere.
Yok ha.
Oğlum abi 30 dakika bekledik, o her şekilde yanacak.
Ama çok geç gidiyor demek.
Tamam da oğlum hayır. Bir kere yaktı bıraktı ama.
Üç defa Abi ne bırak?
Kanka. Benim için 3 defa yak bırak.
Bak tak tak tak.
3 defa yak bırak. 3 defa yak bırak. Tak tak tak.
Bak çok geç gidiyor ama.
1, 2, 3.
Oha! Siktir oğlum ne oluyor?
Oğlum ne iş var o adamın orada abi?
Oh! Bro, why you team up? Ya siz çocukları.
Beyler son kez baktım. Bak. Abi yanmayın, yanmayın tamam mı? Osimhen gol kralı falan değil. Google'dan iyi biliyormuşsunuz gibi davranmayın ya. Alın amına koyayım. Gol kralı Harry Kane, Mbappe.
Yenilesene.
Ricardo lan yenilesem ne olacak?
Lan yenilesem ne olacak?
Ananın
Vent mi açtı? Patron şunu kapatabilir miyim sana zahmet? Aynen o düştüğüm merdivenli ev vardı ya, hatırlıyor musun?
Ya ben hep böyle içiyorum bir şey içerken. Yani bu bardak tutarken de böyle tutuyorum bu arada. Ne yapacağım? Serçe parmağım hep böyle. Sizin böyle değil mi? Ben de mi böyle? Ucube gibi.
Gardırobunuzu da görüyoruz. Takılar, detaylarda boğuluyorum.
Şu şekil. Okan Buruk ayakkabısı direkt.
Hocam TikToker gibi.
TikToker değil mi öyle?
Evet.
Hocam ama alakası yok.
Evet.
Değil mi?
Hocam çok bilgili bir insansınız.
Evet.
Çok belli oluyor yani. Yarından itibaren pornoyu bırakıyorum sayenizde hocam. <laughs> Bir takipçimin bir takipçiye pornoyu bıraktırıyoruz.
Çok şükür. Çok şükür. Emre sen izliyor musun?
Çok şükür. Tamam Emre gelmişken pornoyu da bıraktıralım.
Porno izlemiyorum ya abi yok ya gerçekten. Başka teknikleri.
Bak porno unutkanlık yapar ona göre. Ben az önce ne demiştim? Unuttum ben de. Şimdi hocam burada
Oynar şimdi Ataberk'ten öyle yapıyor ya. Agalar dispatch geçiyoruz, GTA giremedik. Toplanın amına koyayım, gece yeni başlıyor hadi.
Salaksın ya. Sen büyük Ataberk abi büyük çocuk.
Amına koydum şimdi senin, gel buraya gel. Gel buraya gel amına kodumun çocuğu. Ananı götünden sikerim. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Oğlum RP mi lan?
E ne yapacağız? Siktir ben... Ay pardon. <laughs> İlk küfürümün bu oyunda olacağını tahmin etmiyordum. <laughs> Kendim bir tane CHP'li teyze var ya, onun gibi hissettim.
Siktir orospu, affedersin.
Öyle lafı koydu.
Bir erkekte çok fazla kriterim yok ama bir zahmet yakışıklı, zengin, uzun boylu ve sakallı.
<laughs> Çok fazla kriterim yok ama yakışıklı, zengin, ketçap, mayonez, kaslı, dövmeli, sarışın.
Aha.
İyi misin? Hadi lan.
Ola biz arka planda oyun oynayak, siz orada konuşun lo. Ananı s**eyim, nereden geldi ola kapat lan. <laughs> Oğlum yapma yapma amına koyayım.
Dur hepsini alma sikerim seni.
Peki benim şu kombinim hakkında ne düşünüyorsunuz? Elimde bir salatalığım eksik. Bildiniz Bak işte kanka ya.
Burnundan göremedim ki kombinini.
Ya bir şey söyleyeceğim, bunu yemin ederim hepimiz yapıyoruz bence. Çünkü durduk.
Burada Burger King var mı?
Hı?
Burger King.
Anlayamadım, bilmiyorum çocuğum. Ne dedin?
Burger.
Burger mi? Burger ne?
Burada satılıyor mu?
Ne bu, ot mu? Ne bu? Burger nedir ben bilmem.
Hamburger.
Hamburger.
Hamburger bilmiyor çocuğum. Bizim bu işlerle işimiz olmaz. Alıp gitmediğimizden bilmiyor hiç. Batır herhalde mi? Bilmiyor.
Ne bu ya? Reklam, ayran sponsorluğu mu?
O 150 gram.
Gerçek zannettim anasını satayım.
Zaten. Abla yemin ederiz gideceğiz ya.
Abla cellat mı harbiden? Aa köpek de oynuyor bak, pas veriyor.
Abla bir daha vur, evini yıkarım senin. Bir daha.
Ortamın tansiyonu bir anda çok hızlı bir şekilde yükseldi. Bir dakika, ne oluyor oğlum? Bir anda yalvarma işinden ablam ne olurdan evini yıkarıma nasıl geldik?
Milleti izliyorsun. Böyle cross koyuyor buraya. Adam çıkıyor böyle dümdüz. Shift çıkıyor önüne. Adam zınk vuruyor. Ora çıkıyor, zınk vuruyor. Ora bize gelince böyle kertenkele gibi amına koyayım böyle çıkıyorlar bize gelince.
Geliyor geliyor geliyor.
Lan. Lan oğlum aldım bir şey oldu.
Gel sana ne oldu? Arkanda yaratık var. Arkanda yaratık var.
Yürü. Çık. Çık. Gör.
Yedik
Gör. El Bilal Toure. El Bilal Toure. El Bilal, El Bilal, El Bilal, El Bilal, El Bilal Toure. El Bilal Toure. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Beyler. Beyler. <laughs> Party time. Fener ağlama.
A few moments later.
Büyük konuşan insanları küçülürken gördüm. Tepeden izleyenleri yere çakılırken izledim.
3-2. Recep 2-0'dan 3-2 aldı.
Tek desteğim sizsiniz. Bir abone, bir like bile çok şey fark ettiriyor. Unutmayın.
Bu ne abla? Dileniyorum abone olun diye.
Abi geldiler abi.
Bixi çok çuf çuf bir adamsın. Seviyorum seni. Çuf çuf ne lan?
Şey mi dostum?
Bana küfür müfür ediyorsan senin şeyi oturttururum bak ha. Çuf çuf ne? Gay.
Yeni rozet kazandınız. Jahrein ile hisleriniz karşılıklı ne a**ayım ya. YouTube'dan bildirim gelmiş. Yeni rozet kazandınız. Jahrein ile hisleriniz karşılıklı. Jahrein sizin yorumunuzu beğendi. Hisleriniz karşılıklı iki kez. Ne? Kanalda yayınlayın. Jahrein benim yorumumu beğendi diye kanalda yayınlama mı var? Bu ne a**?
En büyük o mu? En büyük o mu bilmiyorum ama. Çok büyük.
Savaşları ben başlatırım, ben bitiririm.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Satürn sadece bitti. Başka hiçbir bok yok. Görevi yok bir kere. Görevi. Başka görevi yok. Çünkü bunun için yapılmış. Aa şöyle döneyim de şuradaki Mustafa'nın hayat damarlarını sikeyim. Ay şöyle durayım da bu senin günü güzel geçiyordu da onun bir amına koymak lazım. Bunu yapamaz. Böyle bir gücü yok.
Ana çok kötü abi buraya.
Çok kötü. Nasıl bir bomba amına kodumun orası.
Sizin ben Allah belanızı vermesin.
Yakın bir ses olduğu için ayrı bir şaşırdım.
Onu mu okudun?
Ben çok rencide oldum bu arada. Ben gerçekten çok rencide oldum.
Hayır hayır, bu bir meme. Evet, meme bu. Anlosların çetenin meme ama sana uyarlamasına çok güldüm. Çünkü bayağıdır görmüyordum bunu.
Ah! Şeyin üstüne çıktı yukarıya. Ha, orada aşağı inmiş olabilir spike kurmak için. Ha, indi. Ha, duydun sesi.
Dur dur ses yap. Duyuyorum.
Yarrağımı duyuyorsun.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Seni şikayet edeceğim. Ben sana küfür mü ettim?
Şikayet et beni. Zaten seni sikim diye düşünüyorum ama yok. Küfür etmedin. Sadece benim dilim bozuk. Al sana özür. Şimdi mutlu musun?
Ya senin ananı yatırıp sikeyim. Sen nasıl bir çocuğusun ya? ChatGPT senden daha zeki.
Anam yok. Ama senin ananı yatırmaya çalışsan muhtemelen seni sikim diye düşünürdü zaten. Keçiyi mi diyorsun? Keçiden daha aptal olan sensin. Farkında değil misin?
Şaplığa yedim ha. Şaplığa yedim valla.
Ölmüyor adama bak.
Short geliyor.
Ercan.
Baba önünde. Amına siktim. Uyan lan uyan.
Ercan uyuma, geçti Ercan.
Short short.
Vur oğlum vur. Adam gitmiş amına.
Genellikle tip olarak bir kriterim yok. Bu çok değişkenlik gösteriyor.
Ama boy.
Ama kısa boylu olmama rağmen.
Yes! Ben bu işin orospusuyum artık ya. Ben bu işin orospusuyum artık. Bu kanıtlanmıştır artık. Arka arkaya yazın bunu buraya. Bundan sonra benim ilişki tavsiyelerimi dinleyeceksiniz bu platformda.
Buldum.
Ne çıkacak acaba şu ya?
Kanka chat'e de bakıyorum bulamıyorum. Pelerin.
Burada Burada benim sorduğum şey şu kırmızı şey nedir?
Ne? Senin ananın amıdır. Çocuğu! Çocuğu!
Jet nerede? Afık mı?
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Havada vurdu adam beni, ananı sikeyim.
Ne yapacağız? Sıçtık. Sıçtım. Abi dur. Al, al.
Adam çözdü Ömer. Oturdu çözdü amına koyayım. Ananı ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orospu çocuğu?
Abla kamera elini kapatıp sonra açar mısın? Kameraya elimi kapatacağım. Şöyle kapatıyorum. Şöyle kapatsam nasıl olur? Şöyle kapalı yapsak iyi olur mu?
İşte. Al işte abi ya. Alo. Oğlum ne biçim küfür ediyorsun ya? Ne biçim küfür ediyorsun? Eşim de burada ya. Ne biçim küfür ediyorsun ya? <laughs> Ne biçim küfür ediyorsun?
Saygılar, sevgiler, güzel maçtı.
<laughs> Bu nasıl bir mesaj?
Canın sağ olsun abim.
Allah olur olur, bir şey olmaz, olur abi. Maç heyecanı olur.
Tebrik ederim, güzel maçtı.
Biz de sizi tebrik ederim. Ayağınıza sağlık abi.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Utanıyorum senden ya.
Çok kötü bir açış oldu ya.
Mustafa. Romalı pezevenk geldi. Romalı pezevenk. Nasılsın baba? İyilik abi senden. İyidir kardeşim, hoş geldin. Abi ne yapıyorsun da? İyi, bu Türkçe konuşuyor. Nasılsın baba, iyi misin?
Samsunlu Hamza.
Maşallah, nasılsın Samsunlu Hamza? Samsunlu. Baba ne
Aç şunu.
Çok korktum. Çok korktum.
Yani abi yakın çekimden abi yani çok kötü değil mi abi ya? Hem giydiği elbise hem her taraftan et fışkırmış. Yani güzel hocam diye güzel.
abi, Abi bak ekstra kuruluyorsun.
Abi Kurulayım?
Saçına ne diyor?
Abi işte yani böyle bir modelin yani bence daha iyi bakması lazım kendine. Sonuçta programcısın abi sen yani bir spora git falan amına koyayım. Ne bu her taraftan et fışkırmış.
Abi ne diyorsun?
Ya Ercan manitan mı amına koyayım? Sen mi yürüyorsun? Hayırdır amına koyayım? Anlamadım ben.
abi Sakin. Hayır manitan
Spora git amına koyayım. Öyküye mi yürüyorsun? Anlamadım ki. Niye öyküyü bu kadar koruyorsun lan? Ben gerçekleri konuşan bir adamım.
Senin ayakları kaslı yapmış abi.
Çantayı gördün mü sen?
Çantada 600 bin lira yazıyor. Bizim aylık avukat masrafı. Bir de dava kazanma reyti %3 falan bu arada, onu da unutmayalım ya. Trafik cezası ödeyeceğiz diye girip gözaltı yedik koyayım ya.
Tabakası aynalı şu olana varmalı hey. Olan pek güzel ama anası olmamalı. Mendili eline, mendili verdim eline. Kara kına yollamış yar benim ellerime. Mendili eline, mendili verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ellerime.
Anne bitti.